Sen bekliyorsun.
Take off the foo-foo. Take off the cloud chase. Take off the Wi-Fi. Take off the money phone. Take off the car loan. Take off the flex and the white loss. Take off the weird ass jewelry. I'ma take ten steps, then I'm taking off top off. Take off the fabricate streams and the microwave memes. It's a real world outside. Take off your idols. Take off the runway. Take off the Cairo. Take off the Sandro Pay. Five day stay. Take a quarter mil, hella final. Take off the false flag. Take off perception. Take off the cop with the iPad. Take off the allure. Take off the unsure. Take off decisions I lack.
Evet, herkese merhabalar. Ben Burcu Ağma. Bugün burada olmaktan çok büyük keyif alıyorum. Geçen sene İstanbul Marketing Summit'te tanışmadıysak veya daha önce yollarımız kesişmediyse eğer, bugünkü sunumun bazını oluşturan geçmiş deneyimimden birazcık bahsetmek isterim size. Amerika'da altı yıl Publicis grubunun altında Performics Chicago'da, e, V P of Strategy olarak Verizon Wireless, H P, Samsung gibi Fortune beş yüz markaların üst seviye yöneticilerine dijital data analizi ile müşteriyi anlamak ve edinilen bilgileri performans ve gelire çevirmek üzerine stratejik danışmanlık verdim. Aynı dönemde iki bin on beş yılında Northwestern Üniversitesi ile ortak Intent Lab araştırma ünitesini kurdum. Yine iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında Amerika'daki takımımla birlikte bu arama motorlarına yazılan kelimelerden bir kişinin psikolojik olarak bir ürünü veya servisi almayı olan uzaklığını hesapladığımız ilk yapay zeka algoritmamızı kurguladık ve üzerine dört beş tane daha farklı yapay zeka algoritması çıkardık. Ve o zamandan beri de globalde işte C E S, Adweek, VivaTech gibi birçok konferansta yapay zeka bazlı içgörü analizleri ve marka stratejileri üzerine konuşmacı olarak yer alıyorum. Bugün de yapay zekanın marka stratejilerini nasıl dönüştürdüğünü konuşalım istiyorum aslında. Az önce izlediğiniz videoyla açmak istedim sahneyi. Çünkü gerçekten üretken yapay zekanın gelişim hızı aslında bir nevi her şeyi özetliyor gibi bizim için. E, bu gördüğünüz video sadece birkaç kelimeden video oluşturabildiğiniz Runway A I platformunda dijital sanatçı David Clark tarafından hazırlandı. Herhalde iki gün, üç gün önce David Clark sosyal medyasında bu videoyu paylaştı. Bu arada takip etmiyorsanız kesin takip edin, çok güzel içerikleri var. Bu videoyu paylaştı, üzerine de şöyle bir not düştü. İşte bugün iş arasında öğle yemeğinde bu videoyu hazırladım dedi. Şimdi biz pazarlamacılar için böyle bir içeriğin normalde, hadi bütçesini geçtim, ne kadar zaman alacağını gözünüzde bir canlandırın. Sadece bir öğle yemeğinde hazırlandı bu video. E zaten bir yedi sekiz ay önce üretken yapay zeka ile oluşturabildiğimiz görseller, videolar bir gözünüzde canlandırdığınızda ve bugünkü kaliteyle karşılaştırdığınızda aslında aylar değil, yıllar geçmiş gibi hissedebilirsiniz. E aslında çok da şaşırmamak lazım. Şöyle bir geri dönüp baktığımızda ChatGPT'nin çıkışı sadece beş günde bir milyon kullanıcıya ulaşmasıyla birlikte aslında pazarlama dünyasındaki hız çok farklı bir boyuta geçti. Gerçekten devir atlası desek tam olarak yeridir bence. Öyle ki biliyorsunuz geçen ay yaşanan OpenAI krizinde Sam Altman ayrıldı mı, geri mi geldi falan derken ailemizin yapay zekacısı olarak Sam hepimizin derdi haline geldi. E tam biz dedik ki tamam, iki bin yirmi üçte ChatGPT'yi biz benimsedik. Artık ChatGPT ile entegreli kampanyalar yapmaya başladık. Platformlarımızı ona göre kurguluyoruz derken biliyorsunuz birkaç gün önce Google ChatGPT'nin en azılı rakiplerinden birini Gemini'yi sahaya sürdü. Öyle ki problem çözme yeteneklerinde alanında uzman insanlardan daha iyi performans gösteren ilk model olduğunu açıkladı Google. Böylelikle biz bir nevi Luna Park'ta hızlı trene binmiş gibi tüm pazarlamacılar ve marka yöneticileri olarak var olan FOMO'muza bir yenisini daha eklemiş oldular aslında. Öncelikle tüm salonu rahatlatarak başlayayım. Eğer bu hissiyattaysanız yalnız değilsiniz. Hepimiz aynı trendeyiz ve aynı hissiyattayız. Çünkü gerçekten şöyle bir dönüp baktığımızda bu hız aslında normal değil, alışık olmadığımız bir tempo. Ama işte tam da o yüzden hani genel olarak bugün dönüp baktığımızda bütün yapay zeka haberleri, geçmişten makaleler, şimdi hepsini bugün konuşacağız ama ilk önce şununla başlamak istiyorum. Biz bu hıza nasıl adapte olacağız, nasıl kendimizi geliştireceğiz? Bir kere bu iki bin yirmi üç boyunca bütün makalelerde çıkan haberlerin daha çok zaman ve bütçe verimliliğine odaklı olduğunu fark etmişsinizdir. İşte ne gibi? M I T Sloan'un yakın zamanda yaptığı araştırmada yapay zeka kullanan çalışanlarla kullanmayanlar karşılaştırıldığında yüzde kırk verimlilik farkı ortaya çıktı gibi. Bu tarz haberlere, makalelere çok denk gelmişsinizdir eminim. Aslında bir taraftan da tam da bu sebepten, yani verimliliğin bu kadar merkezde olmasından dolayı biz marka yöneticileri çok hızlı benimsedik yapay zekayı. Öyle ki hemen iki bin yirmi üçte aksiyon almaya başladık. Ama aslında verimlilik yapay zekanın bizim hayatımıza kattığı katmanlardan sadece bir tanesi. Ve hatta bir nevi bu işin yüz biri diyebiliriz. E peki diyeceksiniz ki yapay zeka verimliliğin ötesinde bizim hayatımıza ne katabilir? Bunu psikolojik bir teori üzerinden konuşalım. Psikoterapi alanında çalışmalar yürüten Abraham Luchins bin dokuz yüz kırk ikide şöyle bir çalışma yapıyor. Bir alanda uzmanlaşmanın kreatif sürece etkisiyle ilgili bir çalışma bu ve bu çalışmanın sonunda Einstellung Effect dediğimiz bir sonuca varıyor. Nedir bu?
Bir alanda uzmanlaşmanın zaman içinde çok fazla benzer problem görmenin ve bu benzer problemleri benzer yöntemlerle çözebilmiş olmanın aslında bir nevi bizi kreatif düşünceden uzaklaştırdığına, hatta kreatif opsiyonları yani inovatif opsiyonları görmemize engel olduğuna dair bir teori. Şimdi bunu kendi markalarınız ve takımlarınız için bir düşünün. Hepimizin bugün bu salonda bir uzmanlığı var. Bu okuduğunuz bölüm olabilir, belki yıllardır çalıştığınız markanın sektörü olabilir, çok uzun zamandır kullanmaya alışık olduğunuz bir platform olabilir gibi. İşte aslında tam olarak yapay zekanın ve üretken yapay zekanın sizin yolculuğunuza eşlik etmesi gereken yer burası. Uzmanlıktan inovatif uzmanlığa geçiş aşaması. Yani yapay zekayı kullanarak belki bugüne kadar hiç bakmadığınız bir bakış açısının kapısını aralamak veya gitmediğiniz bir yola ışık tutmak gibi. E peki şimdi diyeceksiniz ki, eğer ki bu teori biz uzmanlaştıkça kreatiflikten uzaklaşıyoruz diyorsa, kreatif süreci tamamen yapay zekaya mı bırakalım? Yarın manşet olmayalım. Kesinlikle böyle bir şey demiyorum. Biliyorsunuz bu çok tartışılan bir konu. Ve bunu çok güzel anlatan, bence çok net anlatan araştırmalardan bir tanesi Harvard tarafından yapıldı yakın zamanda. Ve birebir bu araştırmayı yöneten profesörden dinleme fırsatım oldu geçen hafta. Harvard B C G ile şöyle bir araştırma yapıyor. B C G danışmanlarına inovatif bir proje veriliyor. Ve bu projede tabii hiç şaşırmıyoruz. Yapay zeka kullanan grup, kullanmayan grup, kullanan grup daha verimli çıkıyor. Hani bu kısma şaşırmıyoruz. Demin de zaten işte M I T'nin araştırmasında ve birçok araştırmada bunu gördük. Bu araştırma şurada çok enteresan bir noktaya geliyor. Yapay zeka kullanan grubu ikiye ayırdığımızda yapay zekayı bir nevi co-pilot gibi, yani destek almak için ilham sürecinde kullanan grupla tamamen kreatif fikirleri yapay zekaya ürettiren grubu karşılaştırdığınızda, yapay zeka kreatif fikirleri ürettiğinde kapsam açısından dar, benzerlik açısından yüksek çıkıyor. Yani bu şu demek aslında, yapay zeka gittikçe birbirine benzeyen fikirler üretmeye başlıyor. Aslında bu araştırmada iki tane kritik şey var, çıkarım yapmamız gereken. Birincisi, bugünkü haliyle, bunun özellikle altını çiziyorum çünkü bir ay sonra çok farklı bir şey konuşuyor olabiliriz ama bugünkü haliyle kreatif süreci tamamen yapay zekaya teslim edemeyiz. Ve fakat eğer inovasyonu önemseyen bir markaysak, o zaman yapay zekanın stratejik denklemimize dahil olmadığı bir süreçte de devam edemeyiz. Aslında bu bunu gösteriyor. O yüzden ben de bugün bizim konuşacağımız örneklerde ve alanlarda yapay zekayı bir nevi co-pilot olarak nasıl kullanabiliriz, inovasyonda nasıl destek alabiliriz, biraz bunu konuşalım istiyorum.
Bunun için de global müşterilerime iki bin yirmi dörtte belirlediğim dört tane alan var. Yapay zekada destek alabileceğimiz. Müşteriyi daha iyi anlamak, müşteri deneyimlerini daha faydalı ve pratik hale getirmek, müşteri deneyimlerini ve içeriklerini daha farklılaşmış ve kişiselleştirilmiş hale getirmek ve son olarak duygusal bağı arttırmak. Şimdi aslında bunlar bizim yıllardır pazarlama kampanyalarımızın kalbinde olan dört tane alan. Farklılaşması yapay zekayı entegre etmekle başlıyor. Öncelikle müşteriyi daha iyi anlamakla başlayalım. Şimdi biliyorsunuz üretken yapay zeka ile oluşturulan sentetik data ve sentetik müşteri profilleri çok tartışılan bir konu. Ve bu alanda, e, hemen şöyle kısaca bir özetleyeyim, hani belki, e, daha önce bu konuyu duymamış olanlar olabilir. Bu şöyle bir şey aslında. Müşteri datanızı üretken yapay zekaya aktarıyorsunuz. Örnek olarak ChatGPT'yi kullanalım. Müşteri datanızı aktarıyorsunuz. ChatGPT'de yer alan bütün datayla sentezliyorsunuz ve bir nevi müşterilerinizin dijital ikizini, yani replikasını oluşturuyorsunuz. Ve sanki müşterileriniz karşınızdaymış gibi o replikayla, yani sentetik müşteri profiliyle konuşabiliyorsunuz. İki hafta önce reklam ajanslarından Prairie O'Dell tam da bu alanda Persona A I adı altında bir platform çıkardı. Ne yapıyor bu ajans? Bu ajansla çalışan markaların müşteri profillerini Persona A I'da oluşturuyor. Sentetik profilleriyle markalar haberleşebiliyorlar, yazışabiliyorlar, hızlıca fikir alabiliyorlar gibi. Şimdi gözümüzde bir canlandıralım bir örnekle bunu. Diyelim ki bir sosyal medya postu atmak üzeresiniz. Ya bu bizim müşterilere uygun muydu acaba deyip karşınıza on beş kişilik müşteri grubu toplayıp fokus grup yapacak haliniz yok. Öyle bir zaman da yok, buna gerek de yok. Ama işte sentetik müşteri profiliyle bunu hızlıca yazışıp anlayabilirsiniz. Veya aynı şekilde çok önemli bir toplantıya gireceksiniz C-level yöneticilerle. Ya keşke bununla ilgili bir müşteri ön analizi yapsaydık dediniz. İşte yine girdiniz platformda sentetik müşteri profilleriyle bunu yazışabilirsiniz gibi. Şimdi tekrar altını çiziyorum. Araştırma dünyasında bu çok sert tartışılan bir konu. O yüzden de Prairie O'Dell de şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki, evet biz bu platformu kurduk ama araştırmaların yerini alması için değil, aslında bir nevi bize ilham olması için, fikir aşamasında destek olması için kurguladık diyor. Bu örne-, örneği vermemin sebebi de şu, iki bin yirmi dörtte hem ajanslardan hem araştırma firmalarından çok fazla böyle örneğe denk gelmeye başlayacaksınız. Bu da biz markalar için, markaların strateji ekipleri için aslında bir nevi gözümüzün, kulağımızın bu alanda açık olması gerektiğini gösteriyor. Çünkü müşteriyi daha iyi anlayabileceğimiz bir opsiyon varsa neden olmasın?
Gelelim ikinci alanımıza. Daha faydalı ve pratik, kolaylaşmış müşteri deneyimleri. Şimdi aslında bu alana çok aşinasınız. Çünkü iki bin yirmi üçte, hani demin bahsettik ya, verimlilik olduğu için biz yöneticiler olarak çok daha hızlı aslında adapte olduk diye. Bu alan özellikle müşteri ilişkileriyle ilgili, müşteri hizmetleriyle ilgili verimliliğe dokunduğundan iki bin yirmi üçte bu alanda çok fazla örnek gördük. Ne gibi? İşte yapay zeka bazlı chatbotlar, hızlıca soru cevap yapabildiğiniz chatbotlar gibi eminim hepiniz bir noktada denk gelmişsinizdir. Burası nereye doğru evriliyor? Şöyle ki sadece düz bir soru cevabın ötesinde aslında kullanıcıların, müşterilerin son hedefini kolaylaştırabildiğimiz servislere dönüyor. Buna bir örnek Instacart'tan. Instacart G P T dört entegrasyonuyla şöyle bir şey yaptı. Hani klasik normalde search bar'da domates, biber arayıp ekliyoruz ya, oraya hedef bazlı bir search bar koydu. Şöyle ki çocuklarıma sağlıklı bir öğlen yemeği vermek istiyorum diyelim ki. Instacart'a bunu giriyorum hedef olarak. Çocuklarıma öğlen yemeği sağlıklı olsun. Önce tarifleri, opsiyonları karşıma çıkarıyor. Seçtiğim opsiyon üzerinden tüm gerekli malzemeleri direkt sepetime ekliyor. Yani ben bir kullanıcı olarak ne yemek pişirmem gerektiğini düşünmedim, tarif düşünmedim, malzemeleri düşünmedim. Hepsini Instacart benim için çözdü. Yine buna başka bir örnek, böyle çoklu platformlarda daha çok göreceğiz bunu zaten. Başka bir örnek Expedia seyahat platformundan. Burada da Expedia'ya giriyorsunuz. Yine son hedefinizi giriyorsunuz. Mesela Hawaii'de balayı tatili. Bu benim fikrim değil, videoda olduğu için kullandım. Hawaii'de balayı tatili diyelim ki bu hedefi giriyorsunuz ve Expedia sizin için sadece uçak ve otel opsiyonları değil, aslında Hawaii'de yapabileceğiniz bütün etkinlikleri sizinle karşılıklı konuşuyor gibi kişiselleştirerek listenize ekliyor. Dediğim gibi bu örneklerden daha fazla göreceğiz. Tahminim iki bin yirmi dört itibariyle artık hani o klasik nasıl ki bir uygulamada search bar olması bizim için çok normal, son hedefe uygun chatbot, e, chatbot diyorum, G P T dört veya diğer üretken yapay zeka bazlı algoritmalara bağlı search barlar normalimiz haline gelecek. Biraz daha eğlenceli bir örnek Realtor nokta com'dan. Şimdi bir emlak sitesine girip hayalinizdeki evi bulmaya çalışsanız kaç tane kelime arayacaksınız, kaç tane filtreden geçireceksiniz ve yine de sonuç hayalinizdeki ev gibi olmayabilir, biliyorsunuz bu süreci. Realtor nokta com şöyle bir şey yapıyor. Midjourney entegrasyonuyla hayalinizdeki evi sadece birkaç kelimeyle sizin için resmediyor. Ve bu resmi alıp aslında bunu baz olarak kullanarak Realtor nokta com'da yer alan bütün evleri size listeliyor. Şimdi burada mesela Mykonos tarzı bir ev diye arattık ve karşımıza önce Midjourney'nin çıkardığı görsel, arkasından da Amerika'da yer alan evleri listeledi. Bu örneği de şunun için kullanabiliriz. Biz müşteri deneyimlerini kolaylaştırmaya çalışırken biraz görsel olarak nasıl kolaylaştırabiliriz diye düşündüğümüzde işte üretken yapay zeka burada yine bize destek, co-pilot görevi görebilir.
Gelelim üçüncü alanımıza, daha kişiselleştirilmiş ve farklılaşan deneyimler ve içerikler. Şimdi biliyorsunuz kullanıcı user generated content dediğimiz kullanıcıların oluşturduğu içerikler zaten çok uzun zamandır aslında hayatımızda ve kampanyalarımızda bunu çok kullanıyoruz. Peki bunu nasıl farklı bir boyuta taşıyabiliriz? Bence New York Lottery bunu çok güzel yaptı. Şöyle ki Eylül ayında yüz altmış iki milyon dolarlık bir çekiliş vardı New York Lottery tarafından. Kullanıcılarına, takipçilerine dediler ki yüz altmış iki milyon doları siz yarın kazansaydınız eviniz nasıl olurdu? Hayatınız nasıl olurdu? Bunu bize birkaç kelimeyle yorumlarda özetleyin dediler. Ve yorumları alıp Shutterstock A I Image Generator'da görselleştirdiler. Bu görselle yorumu birleştirerek hem sosyal medya kampanyalarında hem de outdoor billboardlarında kullandılar. Yani aslında bizim kampanyalarımızda çok tipik olarak kullandığımız user-generated content'in başka bir boyuta geçmesini burada görüyorsunuz. Yine üretken yapay zekayla. Buna benzer bir örnek Microsoft'tan ve çok yeni bir örnek. Bu ayın yılbaşı kampanyası. Microsoft buna güzel de bir televizyon kampanyası çekti. Vaktiniz olduğunda izleyin derim, keyifli olmuş. Şöyle aslında Microsoft takipçilerine şunu söylüyor. Diyor ki herkesin yılbaşı gelenekleri farklı. İşte bu konuda aile yapıları farklı. Birkaç kelimeyle yılbaşı geleneğinizi veya yılbaşını nasıl hatırladığınızı özetleyin. Biz Microsoft'un DALL-E entegrasyonuyla bu sefer de size bunu yılbaşı kartpostalı haline çevirelim. Aslında çok basit, çok pratik, Microsoft'un Holiday platformuna çekmek için çok mantıklı bir yöntem. Ben de sizler için hızlıca bir şey oluşturdum. Niyeyse hep aklımda İstanbul'un güneşli sabahları kalmış yılbaşında. Kar görmedik yeterince herhalde. <laughs> İnşallah bu sene görürüz. Çok basit bir promptla, ya promptun ne kadar basit olduğunu görebilirsiniz. Yapay zeka bilmenize gerek yok bunun için. Çok basit bir promptla yılbaşı kartpostalımı oluşturabildim. Dediğim gibi bu alanda bir nevi ben buna bana mutluluğun resmini çizebilir misin furyası diyorum. Bu furyayı iki bin yirmi dördün ilk yarısında görmeye devam edeceğiz çokça. Ama şöyle bir şeyin altını çizeyim. Şimdi siz bunu bir markadan gördünüz. Hadi ikinci markadan gördünüz. Şu an Coca-Cola da buna çok benzer bir şey yapıyor yılbaşı için. E, bir noktadan sonra bu eskimeye başlayacak. İşte bunun için de birazcık A R'la entegrasyona görmemiz gerekecek iki bin yirmi dörtte. Yani sadece üretken yapay zekayı kullanarak mutluluğun resmini çizmenin ötesine nasıl geçebiliriz? Bunlara bakmamız gerekecek. Birazdan bir örnekte ondan da bahsedeceğiz. Gelelim dördüncü alanımıza. Duygusal bağı yapay zeka ile kuvvetlendirmek. Bu alanda ilk örneğimiz Salvador Dali'den.
Şimdi Salvador Dali resimlerinde, sanatında rüyalarından çokça beslenirmiş. Öyle ki hani sandalyede elinde bir anahtarla oturup öyle uykuya dalarmış. Uykuya daldığı anda elinden anahtar düşsün, sesle onu uyandırsın. Böylelikle tam o rüyaya geçiş aşamasında aslında kreatif sürecini başlatsın ve sanatını aktarsın diye. Şimdi sanatçı için bu kadar rüyalar önemliyken Florida'daki Salvador Dali Müzesi şunu düşünüyorlar. Biz bu bağı, o duygusal farklılığı müzeye gelenlere nasıl yaşatabiliriz? Ve şöyle bir şey kurguluyorlar. Müzeye katılanlar yakın zamanda gördükleri bir rüya veya belki de hiç unutamadıkları bir rüyayı birkaç kelimeyle özetlesin istiyorlar. Ve Microsoft'un yine DALL-E entegrasyonuyla, güzel bir wordplay yapmışlar orada, DALL-E entegrasyonuyla resmediyorlar. Bu resimleri müzedeki on iki tane ekrana aktarıyorlar. Önce ayrı ayrı, sonra bütün görseller birbirine birleşiyor ve aslında bir nevi müzedeki katılımcıların iç dünyasının birbirine geçişini görüyorsunuz. İşte yapay zekadan ilham almak dediğim aslında tam da böyle bir şey. Deneyimi bütünleştirmek, duygusal bağı kuvvetlendirmek ve farklılaştırmak. Burada şimdi demin bahsetmiştik A R'la iki bin yirmi dörtte biraz daha buralar farklılaşacak diye. Çünkü orada değişeceğini biliyoruz. Nasıl bir şey olabilir? Şöyle bir gözümüzde canlandıralım. Müzeye gittik, rüyamızı betimledik. Microsoft DALL-E üzerinden görselleşti. Belki Meta Quest veya Apple Vision Pro ile kendi rüyamızdan Salvador Dali'nin rüyasına, onun rüyasından sanatına geçtiğimiz deneyimler görmeye başlayacağız iki bin yirmi dörtte. Ve gelelim son örneğimize. Ee, bu örnek sadece birkaç gün önce İtalya'da yayınlandı ve tam sunumu hazırlarken burada başka bir örnek vardı aklımda. O kadar çarpıcı geldi ki hemen silip buna geçirdim. Çünkü gerçekten Sephora'nın İtalya'daki kampanyası bence çok konuşulacak bir kampanya oldu. Bu kampanya kadına şiddetle ilgili, e, ve kampanyanın tüm senaryosunu Sephora ChatGPT'ye yazdırdı. Tüm senaryosunu. Bunu yapmak için de ChatGPT'ye şöyle bir prompt girdiler. İtalya'da kadına şiddetle ilgili bütün makaleleri, haberleri ve yorumları oku, analiz et ve şiddete uğramış bir kadının gözünden bize senaryoyu yaz. Bir videoyu izleyelim, üzerine konuşalım.
Mi guardava la scollatura. Mi si era slacciato il bottone della camicetta e ho sempre saputo che era troppo larga e poco adatta all'ufficio e, e vabbè, è normale che l'occhio di un uomo cada lì. Poi ha avvicinato la mano e mi ha toccato il seno e io non l'ho fermato. Cioè lui non si è fermato, ma nemmeno io l'ho fermato. E insomma è normale che se tu vuoi che uno smetta di fare qualcosa, glielo devi dire, no? E se io non gliel'ho detto, lui come poteva sapere che io non volevo?
Quella camicetta. E io cretina che ho visto che quel bottone non si chiudeva, ma non mi sono cambiata perché avevo fretta. È colpa mia che sbaglio a vestirmi. Che idiota che sono.
Evet, aslında kampanyanın senaryosunu ChatGPT yazdığında şöyle bir şey görüyorsunuz. Üç tane farklı kadından dinliyoruz bu arada hikayeyi. Ben sadece bir kadının hikayesinin bir kısmını kullandım bu videoda. Yavaş yavaş şiddete uğramış kadınlar senaryonun içinde kendilerini suçlamaya başlıyorlar. Çünkü ChatGPT'ye verdiğimiz prompt neydi? Tüm haberleri, makaleleri, yorumları oku ve ona göre bir senaryo yaz. Yani aslında ChatGPT bizim bütün toplumsal ön yargılarımızı da senaryoya yansıtmış oldu. Çarpıcı, akılda kalıcı, markanın vermek istediği mesaja uygun ve duygusal bağı kuvvetlendiren örneklerden bir tanesi. Peki bir sürü örnek gördük. Dört tane alanın üzerinde odaklandık. Biz bu tarz örnekleri hayata geçirmek için veya daha iyilerini hayata geçirmek için neleri değiştirmemiz lazım, nelere odaklanmamız lazım? Öncelikle yapay zekayı ve üretken yapay zekayı sadece verimlilik odaklı bir mekanizma olmaktan çıkarıp kendi algımızda ve takımlarımızın algısında onu gerçekten stratejik yapımızın bir parçası olarak görmeye başlamamız lazım. Stratejik düşüncenin, inovasyonun her alanında kurgunun içine katmamız lazım. İkincisi, takımlarınızı, markanızı ve takımlarınızı tek bir üretken yapay zekaya bağımlı bırakmayın. Bu da şu demek, taşların ne kadar sık yerinden oynadığını gördük iki bin yirmi üçte ve böyle olmaya da devam edecek. O yüzden iki bin yirmi dört ve sonrası için tek bir platform değil, birkaç farklı üretken yapay zeka platformunu birden hem test ediyor olmamız lazım, hem de bunlara takımın adapte olabiliyor olması lazım. Üçüncüsü, demin de konuştuğumuz gibi hazır çok güzel üretken yapay zeka projeleri kurguluyoruz bundan sonrası için. Hazır bunları düşünüyorken A R da hep masamızda olsun. A R'ı kenara atmayalım. iki bin yirmi dört itibariyle gerçekten oradaki oyun çok başka bir yere doğru gitmeye başlayacak. O yüzden bizim de planlarımızda hazır güzel, inovatif projeler düşünürken bu denklemin içinde A R nerede oynayabilir diye hep aklımızda olsun. Ve son ve bence en önemli maddelerden bir tanesi, takımımıza yeni birilerini alırken veya var olan takımımızın kariyer gelişimini planlarken sadece hangi platformda ne kod yazmayı biliyor'ya bakmanın ötesinde gerçekten eleştirel düşünce becerilerine bakmamız gerekiyor. Yapay zekanın şu anki gidişatında şunu gördük ki markalarınızı bir sonraki boyuta taşıyacak olan kişiler geçmiş deneyiminden dolayı değil, uzmanlıklarından dolayı değil, demin konuştuğumuz gibi gerçekten eleştirel düşünce becerileriyle yapay zekayı doğru yönlendirebilen kişiler olacak.
Bugünlük benden bu kadar. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir, umarım keyif almışsınızdır. Bu alanlara ilginiz varsa veya bu sunumla ilgili sorularınız varsa buradaki Q R koddan bütün bilgilerime ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kahve arasında sohbet etmek için dışarıda olacağım. Çok çok teşekkür ederim.